<clears throat> Sevgili Yusuf Hocam demiş ki işlemin sonucu kaçtır? Bu üst tarafta kök yetmiş beş var. Biz kök yetmiş beş ifadesini bu şekilde bırakmayız. Neden? Bunun içinde tam kare ifade vardır. yirmi beş çarpı üç. Bu yirmi beş kök dışına beş diye çıkar. Çünkü beşin karesidir. Kök, e, bu yirmi beş beş diye çıkınca burada beş kök üç oldu üst taraf. Şimdi alta bakalım. Alt tarafta yani burada bildiğimiz toplama çıkarma işlemi var rasyonel sayılarda. Bunu yapabilmek için burayı sileyim hocam on saniye. Tuş nerede? Burada. Tamam. Bunu yapmak için paydaları eşitliyoruz. Burayı çarpıyorum dört ile. dört. Burayı da kök üç ile hocam. Tamam mı? Tamam. Yalnız hem payı hem paydayı çarpıyorum. Sonra burayı çarptım ya dört ile. Üst tarafta ne oldu? dört. Altta dört kök üç. Burada çarpıyorum kök üç ile. Artı. Üst tarafta kök otuz altı. Alt tarafta dört kök üç. Şimdi paydalar aynı. Paydalar aynı ve paydaları topluyoruz. Tamam mı hocam? Tamam. Kök otuz altı dışarıya altı diye çıkıyor. altı, dört daha on. on, dört kök üç. Üstte de az önce bunu burada yapmıştık. beş kök üç vardı hocam. Sonra birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevir çarp. Hı hı. Kök üç kök üç hocam çarp kök dokuz. O da üç diye çıkar. üç. dört kere beş yirmi. Altta da on var. ona böl bir, ona böl iki. iki çarpı üçten altı. Cevabımız altı. Umarım hocam anlamışsınızdır. Saygılarımla.